Evet arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün e, akvaryumun suyunu değiştiriyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi bir e, dip çekim şeyi yaptım serum hortumuyla. Dip çekimini yaptım. E, şimdi suyunun yavaş yavaş azalmasını bekliyorum. Şöyle serum hortumu. E, bunu eczanelerde bulursunuz çok rahat. Şöyle yukarı aldığımız zaman gücü azalır. Tanziği azalır ama aşağı indirdiğimiz zaman şey yapar, güçlenir. Mesela şöyle bakın. Kaldırdıkça gördüğünüz gibi ama indirdikçe şey yapar, artar. Her neyse. Bu böyle akıyor. Ama e, suyumuz çabuk bulanıyor. Akvaryum küçük kalıyor desem e, akvaryum da o kadar küçük değil. üç balık için. Bilmiyorum. Ya bakteri kültürü tam oturmadı daha. Zaten e, suyu yarı yarıya değişim yapacağım. Yani öyle e, hepsini boşaltıp da kumunu yıkayıp da öyle şey yapmıyoruz. Ona karşıyız zaten. Bakteri kültürünün oluşması için. Şöyle hava taşım da var. Böyle akıyor. Balıkların da keyfi yerinde. Teleskop ve e, normali. Mesela şurada pislikler yüzüyor. Onları bir toplayabilir miyim? Elim titremesi. Neyse. Hani böyle arkadaşlar. Vatozumuz da şurada. Evet. Balıklarımız böyle arkadaşlar. Ya bunların da gelişmelerini yine göstereceğim. Ee, kuşlarımızın videosu da var biliyorsunuz kanalımızda. Evet. Kendimi de gö- gö- gösteriyorum. Balıkları da.
Kum önemli. Japon üretiminde kum çok önemli. Çünkü e, kumla oynuyorlar. Çok hoşuma gidiyor da. Buraya ben çeşitli göletlerden e, bitki de toplayacağım. Su mercimeği falan atacağız üste. Hava şeyimiz de var, hava taşımız. Yani hava, hava da veriyoruz. Ama bulanıyor. Belki de ondan dolayı bulanıyor. Şöyle göstereyim. Vatoz hiç kımıldamıyor. Belki onu şey sanabilirsiniz. Şöyle biraz canlandıralım onu. Gördüğünüz gibi. Bunu üstüne batırmadım ha, öyle anlamayın. Yaklaştırdım sadece. Kaçtı. Evet arkadaşlar. Ben suyu komple bir yarıya getireyim. Ondan sonra görüşelim. Evet arkadaşlar. Hava motorunu salladım. Ee, hava motorunu niye attınız derseniz de şey yaptım şimdi. Ee, hava motoru silikon şeyle bağlıydı uçla. Ben bunu böyle ateşte eriterek buna şey yaptım. Şöyle de kabarcık da yapıyor. Şimdi asıl yer önemli. Çünkü buraya su getireceğiz. Gidelim su getirelim. Şimdi bu su kumu delecek herhalde. Büyük ihtimalle. Neyse düzeltiriz. Şöyle havadan yaparsak belki bir şey olur, faydası olur. Bir de tam hava motorunun şeyinin üstüne denk getireyim ki suyun basıncını kaldırsın. Hem de azar azar eklemiş olalım. Aslında dinlenmiş su koymak daha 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 mantıklı. Ama dinlenmiş su bu saatten sonra yaparım. Bir dahaki su değişiminde dinlenmiş su yaparım. Şu anda yapamıyorum. Bakalım işe yaramış mı? Yani. Evet, bir kova daha su getiriyoruz.
Şöyle köpürterek koymanız her zaman daha iyidir. E, suyun içindeki herhangi bir e, klor, ilaç milaç varsa bunlar da havayla dışarıya çıkacaktır. Şöyle verelim. Bismillah. Zaten e, Japon balıklarında e, kumu pek şey yapamıyorsunuz, bozamıyorsunuz. Çünkü e, hemen düzeltiyorlar. Onlar sürekli uğraştığı için. Bir de az bir fazla bir balık olsa e, buraları darmadağın ederler. Son bir şey daha, maşrapa daha hemen getirelim. Şimdi çoğu kişi şunu diyebilir. İşte madem o kadar bakteri kültürüne falan dikkat ediyorsun, bir suyu dinlendiremiyor musun derler. Haklılar. Eringeçlik böyle bir şey arkadaşlar. İşte zararlı çıkıyoruz ondan sonra. Kuşların durumunu da bir çekelim. Bu videoda değil, öbür videoya atarım yani onu. Kuşların son durumunu. Yani çok bir şey. Bu kadar nasıldır? Çok az daha getirsek mi acaba? Yeni yeni dışkılar çıkmaya başladı. Gün yüzeyine. Hava motorundan dolayı oldu herhalde. Ama kesinlikle önce bir kumu karıştırmam lazımdı. Neyse şey yaparız ya. Pipo filtre alırız buraya. Pipo filtre şart. Ee, bu kadar su yeter mi? Yeter. Yeter yeter. Şöyle kapağını da örtelim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi.
Vatozumuz da iş başında. Bu motor öyle bir gürültü yapıyor ki. Yani öyle böyle değil. Mesela bunun güçlü modu da var. Bu güçlü mod mesela. Bu daha fazla akıntı yapıyor. Hiç istemediğim şeyler olmaya başladı. Balık dışkısını yiyor. Çünkü dışkı bıraktık orada. Ben bu hava motorunu kapatayım. Biraz su bir durulsun. Ben bunun üstüne biraz daha su eklerim. Şu su bir e, durulaşsın. Ondan sonra yemlemesini yaparım. Hepinize keyifli seyirler dilerim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoyu da şöyle bir kapanış yapayım. Evet. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.